Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz kelebek adaptasyonu nedir? Öyle bir şey var mı yok mu? Bununla ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Şimdi önce bir Alfa OBD programımızı açalım. Şu an araca bağlanmayacağız ama bağlanmış gibi deneme yapacağız. Mesela diyelim aracımız Marea olsun. Marea'yı seçiyoruz. Motoru seçiyoruz. 2002 üstü Marea olsun. Liberty olsun hatta. Şöyle CEE'den seçiyoruz. Buradan bağlan dediğimiz zaman tabi bağlanacak ama biz şu an bağlanmayacağız. Sadece görmek için. Şimdi burada araba kaputu simgesi, yani aktif hata bulma simgesi. Biz buna araba kaputu simgesi diyoruz. Şimdi burada başlanacak prosedürleri seçin. Bu nedir? Burası bizim arabada olan bazı özellikleri, her arabada değişkenlik gösterir. Bazı özellikleri manuel test etmemize yarar. Buradaki işlemleri araba çalışmazken, yani kontak açıkken araba çalışmayacak haldeyken yapıyoruz. Mesela fan 1 çalışıyor mu? Fan 2 çalışıyor mu? Enjektör 1 çalışıyor mu? 2 çalışıyor mu? 3 çalışıyor mu? 4 çalışıyor mu gibi. Burada gördüğünüz arabaya göre her arabada farklılıklar gösterebilir. Özellikler var. İşte Palio'da farklı olur, Marea'da farklı olur, Bravo'da farklı olur, Linea'da farklı olur. Burası aracın modeline göre kendi çıkıyor zaten, değişkenlik gösteriyor. Şimdi kelebek adaptasyonu denilen şey aslında olmayan şey şudur. Burada bakın otobilgi parametrelerinde sıfırlama var. Bu ECU'nun bir özelliğidir. Eğer arabanın ECU'su bunu destekliyorsa bu işlemi yapabiliriz. Ama arabanın ECU'su desteklemiyorsa zaten yapamıyoruz. Misal 98 Marea'da böyle bir şey yok. Siena'larda yok. Palio eski döküm manifold Palio'larda yok. Yani genelde 2000 üstü arabalarda başlıyor Marea Bravo gruplarında. Palio'da da 2002 üstünde başlıyor bu işlem. Otobilgi parametre sıfırlama nedir? Bakın burada ne diyor? Otomatik bilgi parametreleri yenileme parametreleri sıfırlanırsa kontrol ünitesindeki fabrika ayarlı değerler esas alınır. Yani ECU'nuzu resetlemek. Nedir peki bu ECU resetleme? ECU'yu resetlediğiniz takdirde arabanız beyne bağlı olan, beyne bilgi vermekle sorumlu olan sensörlerin, işte oksijen sensörü, map sensörü, crank sensörü, hız sensörü, yani bütün sensörleri tekrardan tanır. Onların verilerini tekrardan okur, yeniden bir yakıt haritası oluşturur vesaire vesaire. Yani aslında adaptasyon denilen işlem budur. Yani bunu kastediyorlar ama aslında bu adaptasyon kelimesi biraz yanlış. Bu sadece ECU resetleme. Asıl olması gereken iş budur ama bazı ustalarımız adaptasyon yapıyoruz diyor. Bir diğer yanlış bilinen asıl şey ise şudur. Araba çalışırken, bunu birkaç kişiden duydum, birkaç kişinin videosunda da gördüm. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Araba çalışırken Arabamız çalışırken bazı ustalarımız ne yapıyorlar? Buradan step motor. Step motor dediğimiz rolanti motorudur. Bu rolanti motorunu buradan test ediyorlar. Şimdi araba çalışırken siz bunu test ederseniz rolanti motorun içinde bir tane çubuk var. İşte 10-12 santim belki ileri geri oynayan bir çubuk var. Rolanti motoru dediğimiz. Bu ne yapıyor? Kelebeğe giren havayı azaltıyor, çoğaltıyor falan. Ne oluyor? Arabanın yakıtı artıyor, azalıyor. Gaz vermesi artıyor, azalıyor vesaire vesaire. Çok detaya girmek istemiyorum. Şimdi araba çalışırken siz bunu test etmeye çalışırsanız ne olacak? Rolanti motoru kendi kendine ileri gidecek, geri gelecek. Araba işte atıyorum 2000 devre çıkacak, 3000 devre çıkacak, 2000 devre inecek. Kendi kendine gaz verdi, etti, bıraktı, gaz verdi, bıraktı. Ne oldu? Usta da bu defa diyor ki şu an diyor kelebek diyor adaptasyon yapıyor. Hayır. Rolanti motorunu test ediyorsun sen. Rolanti motoru çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu test ediyorsun. Yani ki bunu araba çalışırken yapmak çok mantıklı değil. Biz bunu normalde kontak açıkken yapılmasını öneriyoruz. O sesi duymak önemli orada asıl amaç. Ama araba çalışırken yaptığın zaman araba tabii ki de gaz verecek, bırakacak, gaz verecek, bırakacak. Bu kelebek adaptasyonu değildir. Bu tamamıyla rolanti motorunun çalışıp çalışmadığını test etmektir. Bunu da böylece bilin arkadaşlar. Kelebek adaptasyonu yapıyorum diye bu şekilde size herhangi bir şey gelen olursa inanmayın. Böyle bir şey yok. Adaptasyon dediğimiz işlem tamamıyla ECU'nun özelliği varsa otomatik bilgi parametrelerini sıfırlama işlemidir. Mesela Marea'da gördük. Diyelim Palio 2004 üstü Palio'larda var mı bakalım. Mesela ne olsun? 1.3 Multijet'lerde diyelim. Bunda var mı öyle bir şey? Burada kontrol edelim neler var. Gördüğünüz gibi birçok özellik var. Arabaya göre değişiyor. Burada da öğrenim fonksiyonları sıfırlama olarak geçiyor. Otomatik bilgi parametrelerini sıfırlama. Burada iki şekilde var. Burada da var otomatik parametre sıfırlarını yenileme. Mesela Palio'da da bu şekilde var. Yani her arabada dediğim gibi şuradaki test olayları artıyor, değişiyor, eksiliyor. Mesela turbo ayarlayıcısı varmış 1.3'te gibi. Yani dediğim gibi adaptasyon diye bir şey yoktur. ECU resetleme vardır ve ECU resetleme ayda bir, bilemedim 2 ayda bir yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bunu yapın. Arabanızda faydası olacaktır. Çünkü arabanın ECU'sunu resetlediğiniz takdirde beyinde bir rahatlama oluyor. Arabanın çalışmasında bile bir değişiklik hissediyorsunuz. Çok ben faydası olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da yapmanızı tavsiye ederim. Gene bağlantılar, cihazlarla ilgili bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.